Yollar burası.
Orayı da köşeyi dönmüştü. Gittik ya Cem'le.
İzmit'in üst tarafı İlimtepe yolu. Ot- e, İstanbul'dan gelirken e, otoban bizi buraya bağladı.
Şey anladım. Niye?
Bakalım nereye çıkıyor. Çok güzel. Yeni yapılmış.
Derince yazıyor.
Hakikaten Derince'nin yukarısı hakikaten evet. Ne kadar ilginç ya.
Umuttepe, İzmit.
Buradan Derince'ye tekrar yol verdi.
Ha, o yol Umuttepe.
Burası bizim herhalde şey Öğretmenler Mahallesi'nin üstüne bağlıyor. Anlatabildim mi? Kesin oraya bağlı.
Bence değil değil. Bence mezarlığın oraya da
Ha, mezarlığın oraya bağlıyor işte. O şey var ya. Kadırga şenliklerinin oradan ineceğiz.
Körfeze bağlıydı.
Aynen. Ee, gerçekten çok güzel macera oldu. Yani İstanbul'un e, yeni böyle yapılan yerleşkeleri.
Çekiyor musun Cem bu arada?
Aha, çekiyorum. E, dağların arkasından işte e, viyadük gördük. Böyle bilmediğimiz köyleri falan gördük. O yol bizi nerelere getirdi bilmiyoruz. Hep merak ediyorduk böyle buralarda neler var diye de. Gerçekten bir yaşam varmış ama hala Karadeniz sınırını falan görmedik. Çünkü e, yerleşke olarak kuzeye doğru böyle daha yakın olduğumuz için yakın olduğumuz için bakalım.
Camdan atsana Cem.
Çünkü ben o su deposunu görmüştüm biliyor musun? Bizim o e, arkadan baktığımızda şey dağ var ya bir tane bak yüksek tepe var bak görüyor musun?
Hangi su?
Orasının tam arkasındayız.
Onun arkası Yenikent işte.
Tamam Yenikent o yüzden burası da orası dediğim gibi.
Aa, bizim ora.
Tabii. Burası bizi hatta İlimtepe yoluna bağlayacak burayı.
Akıcı ilk.
Evet, inşallah.
Evet.
Alo. Bitmedi mi lan toplantımız? Yapalım. Yapalım yapalım. Sen çöz işi. Ya benim ev var oğlum. Benim
Evet bakalım nereye çıkıyoruz. Devam edelim.
Kadırga'dan aşağı ineceğiz ya.
İşte bakıyorum ben tam nereden aşağı ineceğiz. Çok güzel geldik ama ya. Hep defineciler de kazmışlar buraları. <laughs>
Ya mahvetmiş her yeri.
Aynen.
Çoğu da belki bunun içinde öldü kaldı.
Yok be ya.
Ne olacak ki nefesi tükendi.
Çok hayat yok ya. Düşünsenize şuraya bir bataklık gördüm. Gerçekten ilginç. Bak bizim dağın tam arkasında şu anda. Hani en yüksek dağ var ya. Onun tam arkası.
Ya da bizi şeyden de indirebilir. Atış poligonunun oradan da indirebilir.
Atış poligonu?
Var ya bizim Raysu atış poligonu.
Ha şey ee, yeni yapılan hani bizim yukarıdaki şeyin sitelerin arkasında.
Oradan da, oradan da indirebilir. Aynen o sitelerin arkasından.
Aynen olabilir.
Şimdi su deposunu gördük ya.
Hı hı.
Su deposu onun üst tarafı zaten.
Çok ilginç. Aynen bak orası.
Buraya çok kar yağmış hep. Ağaçlar.
Orada verici var ya.
En yüksek rakım olduğu için.
İbolar oraya her hafta sonu yürümece çıkıyorlar Yenikent'te.
Ciddi mi ya?
Tabii sırt çantalarını alıyorlar.
Ne yapıyor lan macera?
Çıkıyorlar yukarıda kebap mebap yapıyorlar, aşağı iniyorlar. Yürüyüş.
İyi, güzel. Ama kaç saatte yürüdün oraya biliyor musun?
iki üç saatte çıkmışlar.
Ben de çok geldim de.
Ben on dakikada çıkıyorum ama hep arabayla geliyorum.
Gökhan da bizi çok getirdi buraya. Şey ya. Yukarıya.
Bizim Yenikentin arkası bu. Yukarısı işte. Merak edenler için. Bakalım tam ee, nereye geldik?
Bizim ev oradan görünüyor ya Canan.
Hayır, bizim ev bunun ön tarafında.
Tepede görünüyor.
O Yenikentin en üst tepesi var ya, işte bakın orası burası arkadaşlar, merak edenler için. Bakın orada verici var. Bilmeyenler gelmeyenler için. Ve kayboldu orası. Ve onun tam arkasındayız. Aynen.
Piknik yapıyorlar bak.
Piknik alanı dediğim gibi Kadırga Şenliklerinin orası burası.
Değil.
Bak orası göreceksin.
Ben oraya çıkarım ama burası orası değil.
Ha burası orası değil, orası daha aşağıda. Az bir şey daha aşağıda. Tabii burası kesin orası.
Eşek meydanı.
Aynen. Burası şeyin e, o neydi? E, Erzurum Mahallesi mi? Erzincan Mahallesi mi ne? Orasının arkası. Öyle olması gerekiyor.
Aynen olabilir.
Ne bu odunları toplayıp götürmemişler ya.
Mezarlık. Burada odun kesiyorlar anne.
Ormaniye topluyorlar ya.
Bak orada zaten dediğimiz yerse, bahsettiğim yerse şu ileride zaten orman işleri.
Zaten oradan çıkıyoruz çünkü arkada kaldı şey verici.
Aha. Orman iş Orman İşleri Müdürleri var. Müdürlüğü var. Burada hep ağaç kesiyorlar, kurumayan ağaçlarını.
Ondan, ondan kimse toplamıyor.
Tabii yasak.
Gel üstüme çık gel. Mezarlık. Ve patlatmışlar, taş
E
Bunlar ne
atmışlar.
tabii aramamışlar.
aramış?
Yol yapmak için yaptılar oraya. Burası dağ taş oymuşlar anne. Bu yolu nasıl yapacak?
Ama burada deprem olsa da şey olmaz. Fazla zaten altı kayalık çünkü.
Hiçbir şey olmaz burada.
Kartepe'ye baksana.
Aynen. Harika. Karşı taraf Kartepe.
Amma uzattık yolu var ya.
Değil mi? <laughs> Vay be, şu manzaraya bakın ya. İşte orası Petkim Tüpraş.
Manzara. Buradan planörle tam uçulmalık. Ben yaparım o çılgınlığı da planör yok. Ya da paramotor lazım.
Neyi?
Parametre şey dedim şöyle yelek gibi giyiyor arkası motorlu.
Buradan oraya uçmak Hı hı.
Benim şey halamın oğlunda var.
Uçuyorsun.
Ürgüp'e gidiyor uçmaya. Peri bacaların üstüne.
Çok iyi. Harika. Çok zevkli. Buradan bir havalanacaksın. Denizin, Marmara'nın üzerinden dolaşıp gezeceksin. Tam havası yok paramotorle.
Uçakla.
Arkan şey paraşütle, arkasında motor var.
Ben ona hangi cesaretle
Ya ne var ki ya?
Benim halamın oğlunda var.
Düşer Allah korusun.
Bir dünyada para verdi ona ama onun şeyini de aldı ha o. Onu sürmek için belgeleri belgeleri lazım.
Var tabii.
Hepsini aldı.
Pervanesi var. Ya o istop etse bile sıkıntı yok. Şey yapıyor. Süzülürsün ya, bir yere inersin.
Olur, aa, ormana çakar.
Aa, ya çakılmazsa inersin bir yere ya. Denize bile düşsen sıkıntı yok. O yüksek tepe olan yer burası bakın. Su deposu. Ne kadar güzel doğa, harika ya. Tam dediğim gibi ya, oranın önüne bak burası.
Aynen.
Aynen. Nasıl geliyor ya? Üç şerit yol mu burası ya?
Allah şükür hiç polise yakalanmadım.
Polis işimiz, polis ne var burada?
Ya polis de şimdi bitti. Kendi sınırlarımız içindeyiz.
Bizim şu evin orası anne.
Biliyorum da et, şeyde İstanbul'da. Ama biraz geç kalsak yakalanır.
Boş, boş yere bile heyecan yaptık yani ama garantiydi.
Olsun şimdi en azından ablanın şeylerini aldın. Bak <laughs> alacak belgelerini aldın.
Evet ya, bir daha bir yere giderse tabii kendisi yani. O da çıkmak istemediği için yapmadı. Yoksa telaşımızdan hani akşama kalırız diye. Aa, şuraya bakın.
Ha bak eşek meydanı.
Aynen orası. Dediğim gibi.
Rahmetli babam çok severdi buraya. Kadırgaya gelirdi sürekli.
Değil mi? Eğlence oluyordu burada aynen.
Tabii. Çadır kurardık biz buraya. Üç gün kalırdık burada.
Evden sanki uzaksınız.
Hayır hayır. Özelliği bu. Burada gece gündüz şenlik oluyor.
Aa.
Sanatçılar çıkıyor.
Ha. Keşke olsa şimdi.
Tezgahlar kuruluyor, pazarlar kuruluyor.
Ciddi mi?
Tabii.
Burası bizim evin, evet. Bizim evin o, yukarısı arkadaşlar.
Aynen.
Bakın burası mesire alanı.
Babamla burada vururduk mangalın rakının gözüne.
Yasin'cim de içiyormuş burada. Burasını Yasin e, Mesire Park alanı yapacağız değil mi?
Eşek meydanı.
Eşek meydanı yapacağız. Tamam. Ama şu anda kuzular otluyor Yasin, koyunlar.
Hayvanlar hep üstü başı batmış.
Dediğimiz yer burası, evet. Size biraz doğayı da izlettim bu arada.
Yar gelir.
Evet. Burası da neresiydi? Şey, yeni yapılan e, şey evleri.
Kuruçeşmenin üstü.
Kuruçeşme'nin üstü. Ya
Neydi lan ismini unuttum.
orayı bilmiyorum ben de.
Çeneda.
Yok yok.
Yok yok, Çenedağı değil.
Onun bir ismi vardı, unuttum ismini.
Mutlu Kent de değil tabii de.
Değil değil, ne mutlu kent Gebze'de bu.
Ha, Mutlu Kent gerçi de aynı. Mutsuzlar taşınmış oraya.
Kim?
Yok, mutsuzlar dedim de. Neyse arkadaşlar, videoyu da kapatayım. Size böyle bir daha mesire e, alanı gösterdim.
Çek çek çek. Orayı daha çek.
Hatta tam şehir içine gelene kadar zaten az bir şey kaldı.
Ee,
Akpınar Toki.
ha, Tokyo evleri.
Burası Akpınar Toki.
Ha, iyi hatırladın yani. Ama gayet güzel oldu be.
Gezdik işte, değişik. Temiz hava aldık.
Aynen. Aynen. Yeşillik gördük ya.
Bak şimdi. Yerlerimiz orman da olsun.
Balatalar koktu baksana.
Değil mi? Bu senin arabadan değil ama bu. Başka arabalar çıkmış tırmandığı için.
Ya benim frenler de olabilir ya. Çok kullanmadım ama.
Senin arabadan gelmiyor.
Benzin mi kokuyor?
Kokuyor, evet.
Balata balata. Fren balatası.
Ama buraya araba yokuş çıktığı için olabilir mi?
Bizden geliyor ya. Fren çok kullandık inerken rampa aşağı.
He.
Yanıyor da ısınıyor frenler.
Aynen.
Niye öyle koktu?
Koka.
Araba
Kokar kokar.
Demir demir makaslar var ya, onlar sıkışınca koku
kendi kokuyor.
Ama bizimkilerden bir tanesi gelmiş.
yapıyor. Ah.
Çekelemeye.
Aynen.
Çekelemeye gelmiş.
İçmeye gelmiş.
Vay Ramazan.
Onlar
Evet, şehir içine geldik.
E içmenin günü mü var ya burada ya?
Değil mi?
Niye içmeyeceksin hiç ya? İçtin mi Allah'ın günü ayrı, hepsi Allah'ın günü. Hepsi mübarek gün.
Aynen. Evet arkadaşlar, yeni yapılan villalar mı diyeyim, P T T mi?
P T T. P T T konut şey, e, P T T, gazeteciler konutları bunlar.
Gazeteci çok güzel evler yapmışlar.
Basın, basın, basın sitesi.
Aynen. Evet, şehir içine geldik.
Basın sitesi.
Burası Derince'nin üstü arkadaşlar. Yani Erzurum, e, Er, Erzurum Mahallesi. Onun yukarısı, yan tarafta mezarlık. Şu anda şehir içine girdik. Evimize bir kilometre yol var. Teşekkürler.
Güzel yapmış.
Görüşmek üzere.